İyi günler arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda Dilara bebeğin saç tokasını yapacağız. Ben ilk çiçeği sizler için çalıştım. İkinci çiçeği hep birlikte yapıyoruz. 35 tane zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, 35 tane zincirimizi çektik. Dönüşünü yapıyoruz şu anda. Dönüşümüzü 9. noktaya, şu noktaya dönüş yapacağız. 9. noktaya dönüşümüzü yaptık. Bundan sonra 4 zincir çekiyoruz. 4 zincirimizi karşısında 5. noktaya batıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Karşısında 2, 4, 5. noktaya batıyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Öncelikle bir tane sık iğnemizi yaptık. Sonra 1, 2 de çıkarıp ikinci noktamızı yapıyoruz. Sonrasında 1, 2, 3. Bu şekilde 4 tane, 3'te çıkararak 4 tane yapıyoruz. Tığımızı 2'de çıkarıyoruz. Diğer noktaya sık iğne olarak batıyoruz.
Son bitirirken de 2'de bitirip sık iğnemizi tamamlayıp işlemimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda oldu. Bebeğimizin saçına toka olacak. Yapmış olduğumuz çiçeğimiz bu şekilde tamamlamış olduk.